Ver abi şu tek somunu. üç yüz yetmiş beş.
Abi bir kilo.
Ver abi. Somunu ver. Ver abi.
Yap şunu da iki hali.
Al abi. Nerede o? Burada. Baba balon hazır. Bölge bayi bura, bölge bayi, bölge, bölge. Baş bayi, ana bayi. Al babalığını al. Balık yiyoruz abiler, balık yiyoruz. Haydi balık yiyoruz. Buyur abi. Dön bana. Abi büyüğünden Norveç somonunda bir tane büyük. Hacı üç yüz yapmaz ki.
Ee, abi, e, baş
üç yüz altmış beş gününde yandı kayandı. Ne kadar abi? yüz lira, yüz. Söyle. Yaptık koş koş koş. Tamam. Bedava yaptık koş koş koş. Şöyle şimdi havaların soğuk olması, işte memleket kar, yağmur falan filan gittiği için denizi etkiliyor tabii ki. Ama şöyle bir yanı da var, e, balıklar yağlanıyor böyle kar yağınca falan. Hamsilerde gene azalma fazla yok. İşte mezgitlerde biraz azalma var. Gene de rakamlar çok düzgün. yüz lira kilosu mezgitin, İstavrit yüz lira, hamsi yüz elli lira. Bunun yanı sıra e, şeyler var, e, kültür balıkları var. Onlarla devam edeceğiz. Böyle gider bu iş. Barbunyanın kilosu boyuna göre değişir. yüz lirayla üç yüz liraya, dört yüz liraya kadar barbunya var. Boyuna göre değişiyor. Vatandaşların en çok rağbet ettiği balıkların başında bir kere olmazsa olmazımız hamsi. İkinci sırada mezgit gelir, istavritle böyle devam eder.
Ben mezgit almayı düşünüyorum. Fena da değil, pahalı da değil, iyi, iyi yani idare eder. Ne yapalım, biz dar gelirli aileyiz. O kadar pahalı olduğu zaman yiyemiyoruz, bakıyoruz. Ucuz bize göre olduğu zaman alıyoruz.
Hamsi yüz elli.